FED toplantısı öncesinde piyasaların bir parça daha ayarlamaya çalışması.
Pozisyon ayarlamaya çalışması.
Acaba bu FED bu ayda bir güzellik yapar mı? Şu son gelen veriler ve dolar endeksinin yükselişi ve Amerikan ihracat tarafında, dış ticaret tarafındaki daralma, ihracat tarafındaki düşüşler ve özellikle şirketlerin yurt dışı karlarının ciddi bir şekilde azalıyor olması acaba Fed'e adım attırır mı konusundaki beklenti. Ama buna özgü, yani tamam bu veriler var ama Fed'den bir şey sızdı. Ya da atıyorum işte bu konuda önde gelen bazı yorumcular Fed'le ilgili bazı yorumlarda bulundu şeklinde zaman zaman gördüğümüz gibi bir hareket değil. Yani dün ben de piyasaya bayağı bir baktım ettim. Hani böyle ciddi bir şekilde bir haber sızmış olabilecek ya da bir kanaat önderi oluşturabilecek olan birinin söylemiş olduğu bir yoruma ben rastlamadım.
Hayır, bir yandan da şöyle bir şey var. Yani Fed bu ayda bir güzellik yapar mı derken bu ay bir şey zaten yapmayacağını söylemiş olan Fed gerçekten bu ay bir şey yapmayacak olursa bu güzellik mi oluyor?
<laughs> Bu güzellik olmuyor da şöyle bir şey olabilir. Bu ayki toplantısının tutanakları...
Yani bu kadar sağ solu belli olmayan bir kurum mu Fed? Karar aşamasına gelince soruyorum.
Hayır, yani benim açımdan konu belki hala Haziran ısrarımda, hani Haziran'da olacak ısrarımda yalnızlaşıyor olabilirim ama Haziran yerine
Hala bir ara Eylül'e gitmiştin, geri mi geldin?
yok, ben hala Haziran'da duruyorum orada aslında büyük oranda.
Öyle mi?
Ama büyük oranda piyasa benim durduğum yerden ziyade Haziran'da Eylül'de duruyor. Fakat piyasanın çok da fazla, yani aslında bu sene FED faiz arttırmayabilir ha diye böyle bir beklentisi yok. Ne dolar endeksinde böyle bir fiyatlama var, ne de diğer piyasalarda böyle bir fiyatlama var. Ama gelişmekte olan ülkelerin yılbaşından beri ciddi yapmış olduğu correction'lar, düzeltmeler, özellikle Türkiye'nin diğerlerine göre çok daha fazla hızlı tırnak içerisinde Türk varlıklarının dayak yemesi ve ortaya çıkan sonuç, mesela kur, gel kurun hareketine bakalım. Mesela Türk lirasına baktığımız zaman şöyle bir son, sadece hani son istersen diyelim ki bir ayına bakalım. Dolar Türk lirasındaki bir aylık hareketlere bakıyorum ve
Şimdi şöyle bakınca zaten dünkü düşüşün boyutu bir kez daha dikkat çekiyor.
aynen öyle. Şuraya da yazalım aslında izleyeceğimiz için. Dolar Türk lirası bir aylık hareket. Bir aylık harekete baktığımızda özellikle 2.55'lerden başlayan bir hareket görüyorum. Ne zaman? Bir ay önce. Yani sadece bir ay önce bu kurda görmüş olduğumuz seviye 2.55'miş. İşte şurası Nisan ayının 6'sında 2.55'ten başlayan bir hareket. Oradan itibaren alacak olursak Nisan 5, Nisan kaç diyelim buna, işte kabaca 27 Eylül arasında yaklaşık %7 değer kaybetmiş bir kurdan bahsediyoruz. Ne kadar zaman içerisinde?
Bir ayda.
Bir ay bile değil, 22 gün içerisinde %7 değer kaybetmiş bir kur. Ve bunun dün gelen bir düzeltmesi, bu da aşağı doğru baktığımızda en tepeden %2,5'luk bir düzeltme söz konusu. Yani şuraya bağlıyorum. Bu %7'lik yükselişin altında yatan sebeplerin, yani şu kısmın büyük bir kısmı iç politika ile ilgili. Yani biz Nisan başından Nisan sonuna kadar piyasalar FED korkusuyla 2.72'lere gelmedi. Evet, bunun da bir miktarı var ama bunun büyük bir kısmı iç politika, seçimler, seçim öncesi pozisyonlanmalar ve seçim sonucu olası seçim sonuçlarına uygun fiyatlamalar. Şu kısım da gene aynı. Ancak Eğer bugün FED, eğer Haziran ayına ya da Eylül ayına çok fazla bir şeyim yok, acelem yok ya da hani bu iş olacak ama 2016'nın sonuna kalır gibi bir açıklama, 2015 sonuna kalır gibi açıklama yapmaz ise bunun yatay gitme ihtimali mi sence daha yüksek?
2015 sonunda diyorsun.
Tekrar yavaş yavaş şöyle gitme ihtimali mi yüksek? Yoksa Nisan başındaki seviyelere dönme ihtimali. Hangi ihtimalde neresi fiyatlanır sence?
%33, 33, 33.
Diyorsun. <laughs> Ben diyorum ki eğer Fed bugün bize o dediğimiz güzelliği, yani Eylül'e bir acelem yok, 2015 sonuna kalır der ise, evet, der ise buranın 2.65 ve altına inme ihtimali var.
Eğer yok derse o zaman sert aşağı gelebilirsin tabii.
Eğer Fed ne bekledik ne çıktı, hiç de yeni bir şey söylemedi şeklinde bir şey olacak olursa bence yavaş yavaş yukarı ama tekrar 2.60 yani 2.70'lere doğru ama aşmayacak bir hareket. Fakat Fed hiç şakası yok bunların. Ne dolar endeksinden korkuyorlar ne de şirketlerin kayıplarından korkuyorlar şeklinde açıklama yapacak olursa
Pek de yokmuş bu arada kaybı şirketlerin. Onu da görüyoruz yani hani %30, %40 civarında ama hani çok da fazla bir ekstra beklenenin çok üzerinde bir negatif ivme görmüyoruz.
Apple'da bile ufak bir şey olmuş.
Yani mesela Microsoft gelirlerinin çok önemli bir kısmını yurt dışından elde ediyor. Çok ciddi karı var. Amazon Amerika dışında çok ciddi satışı var. Onlarda çok büyük bir sıkıntı yok. Hani teknoloji şirketleri perakende tarafında yurt dışında iş yapanlarda çok büyük problem yok. Biraz sanayi tarafında sıkıntı olmuş.
Evet, sanayi tarafında sıkıntı olmuş. Dün özellikle bununla ilgili olarak Wall Street Journal'a Obama'nın vermiş olduğu bir röportaj var. Ve Trans-Pasifik Anlaşması'yla, Trans-Pacific Partnership Anlaşması'yla anlaşması ilgili Amerika'nın Asya'da Çin'i dışarıda bırakacak şekilde 12 ülkeyle yapmış olduğu anlaşma. Ve Obama'nın ağzından şöyle bir cümle tırnak içerisinde verilmiş. Eğer kuralları Asya'da biz koymazsak Çin koyacak şeklinde ve kendi halkına bunu şöyle anlatıyor.
Çin koyar diyor.
Çin çok hızlı büyüyor. Asya çok önemli bir pazar. Eğer biz ileride büyük bir ihracat pazarımızı kaybetmek istemiyorsak, eğer ileride Çin malları gibi bir sürü başka Asyalı'nın da bize çok rahat mal satmasını istemiyor isek, eğer o ülkelerde özellikle bazı ülkenin isimlerini vermiş, Malezya, Vietnam gibi, insan haklarına, demokrasiye ve işte oradaki ortalama gelir düzeyi konusunda bizim de hassasiyetimiz varsa bizim mutlaka burada kuralları koymamız lazım. O yüzden bu anlaşma benim çok ama çok önem verdiğim bir anlaşma şeklinde bir açıklama yapmış. Buradan da şuraya bağlayacağım konuyu. Yani sabahın konusu değil ama bence Fed'in politikası tamamıyla Amerika'daki işleri normalleştirme yönünde. Amerikan ekonomisinin politikası ise Fed'in zaten doları güçlendirdiği yerde ticaret anlaşmaları ile Amerika'nın yanına uygun stratejik partnerleri koyarak yapmış olduğu bir bütünlük içerisine gidiyor. Buna karşı en acayip ve en enteresan duyduğum hikayede bir başka yabancı makaleden Rusya Bize partner değil dost lazım ifadesiyle Arjantin'e gidip Arjantin'de kendisi bir gaz zengini olmasına rağmen Gazprom'un Arjantinli
Bütün arz kaynaklarını bir şekilde kendi bünyesinde toplamaya çalışıyor. Rusya'nın yaklaşık 20 yıllık stratejisi ama Arjantin'e kadar gitmesi çok enteresan.
çok enteresan. Rusya ile Arjantin arasındaki 2000'li yılların başında trade, Latin Amerika ile Rusya arasındaki toplam ticaret hacmi 3 milyar dolarlardaymış. 2000'li yılların başında. Şimdi olmuş 24 milyar dolar. Ve Rusya tamamıyla özellikle gıda ve tarım ürünleri ithalatı yapmak üzere o bölgeye gidiyor ve ne gerekirse veririz diyor. Buradan da ticaret savaşlarına bir gönderme yapmış oldum. Fed'in gündemi başka, ülkelerin gündemi ise bambaşka buradan.